Adana'nın yeşil kalbinde, Karaisalı'nın huzur dolu doğasında saklı bir cennet olan Yerköprü Mesire Alanı ve Şelalesi, serin sularının melodisiyle ruhunuzu tazelemek için sizi bekliyor. Adana il merkezine 63 kilometre, Karaisalı ilçe merkezine ise sadece 10 kilometre uzaklıkta bulunan bu doğa harikası, Çakıt Çayı üzerinde heyelan sonucu oluşmuş doğal bir köprüye ev sahipliği yapıyor. Yer altından çıkan pınarların Çakıt Irmağı üzerine şelaleler halinde dökülmesiyle oluşan bu eşsiz manzara, ziyaretçilerine serin ve yeşil bir ortam sunuyor. Nisan ve Mayıs aylarında şelalenin en coşkun halini görmek için seyir terasından Çakıt Çayı'nın yerin altına batışını ve çıkışını izleyebilirsiniz. Çam ve çınar ağaçlarının gölgesinde dinlenirken göletlerde ördekleri izlemek de ayrı bir keyif. 7 kilometrelik doğa yürüyüşü parkurunda Kapıkaya Kanyonu'na uzanan bir macera sizi bekliyor. Piknik alanlarında ateş yakma imkanı sunan kamelyalarda keyifli anlar geçirebilir, fotoğrafçılık ve manzara izleme aktiviteleriyle anılarınızı ölümsüzleştirebilirsiniz. Varda Köprüsü, Kapıkaya ve Körkün Kanyonları gibi çevredeki diğer doğal güzellikler de keşfedilmeyi bekliyor. Yerköprü Mesire Alanı, doğanın kucağında huzur ve macera dolu bir kaçamak arayanlar için ideal bir destinasyon.